üç D R P'de başarılar bulacağız. Ne gibi başarılar? Şimdi mesela bu buradaki buradaki böyle başarılar falan bulacağız. Tek şu başarıları göstereceğim size. Bak şunu arkadaşlar. Bir dakika, ben nasıl giriyorum lan? Bir de şunu arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar eskiden veriliyordu. Arada veriliyordu. Ama ben girme o zaman oyun oynamamıştım. Neyse arkadaşlar, başlayalım şimdi. İlkinci ka elma kafa başarısı için heh, nereye gidiyor? Bankaya gidiyoruz. Heh, o burada oyun oynayanlar. Lan. Abi. Heh. Aa, aa dur. Ha, koşma yok muydu bu oyunda? Dakika. Oyun mu bozuk? Heh. Tamam, gidelim. Evet, böyle koşalım. Ya! Gönderme. Göstereceğim arkadaşlara, gösteremedim. Gösterene kadar akşam oldu. Allah'ım sen bana yardım et ya. Buraya böyle tıklıyorsunuz. Yani telefon oynadığım için basabilirsiniz parmağınızla ama bilgisayardan ama. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi buraya geleceksiniz bakın. Şu karşıya geçmeyeceksiniz. Buraya geleceksiniz. Şimdi şu paraların olduğu yerden ilerle ilerle. Bakın burada bir kafa göreceksiniz. Bu kafaya tıklayın. Tıklayın, tıklayın, tıklayın. Bakın başarı gelene kadar tıklayın. Ya da üzerinden falan geçin. Bakın geldi bana mesela. Rick Apple, yani Rick Apple başarısı geldi bana. Şimdi diğer başarısı için şeye gidiyoruz. Wall'a gidiyoruz.